Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Umarım bu haftayı çok güzel geçirirsiniz. Hem de bu hafta sizin için çok güzel olur. Umarım. Öyle dileklerim var. Ben bugün ayrıca bir mutluyum. Ayrıca bir mutluyum. Neden? Videonun başından da gördünüz zaten. 100K oldum. 100.000 kişi. Yani bu benimle alakalı bir şey değil. Bu tamamen sizle alakalı bir şey. Çünkü tamamı sizsiniz. Tamamı, hepsi siz, hepsi sizden, hepsi sizle alakalı. Tamamen sizle alakalı. Çok teşekkür ederim. Yani ne kadar teşekkür etsem zaten az. Yüz binlerce teşekkür etmem gerekiyor size. Yüz binlerce kere de teşekkür ederim. Gerçekten bu 2 yıl boyunca full tamamen bu serüvende benimle birlikte olduğunuz için, hala benimle birlikte olduğunuz için, bugün de benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Gerçekten İnanılmaz mutluyum bu sebepten. Ve bununla ilgili bir soru cevap videosu çekmek istedim. Yani Instagram'dan sormuştum bir fotoğrafın altına sorularınızı şey yapar mısınız diye, gönderir misiniz diye. Gönderdiniz. Ben sorularınızı cevaplayacağım şimdi. İnşallah çok eğleniriz. Bakalım. Başlamadan önce bir alkış alabilir miyim? Lütfen, lütfen. Duyamıyorum. Ya çok teşekkür ederim. Tamam, şımarmıyorum şimdi. Sorularınıza geçiyorum. En baştan itibaren. Mesela ilk soru. Gerçek adın ne? Şimdi bu soruyu çok fazla alıyorum. Benim gerçek adım Tulu. Bu hani bir nickname'im, bir uydurmam, bir şuyum buyum, lakabım değil. Tam adım Tuluhan aslında. Yani han var sonunda. Atıyorum mesela birinin adı Yiğitcan'dır. Siz ona Yiğit dersiniz. Bana da Tulu deniyor. Daha kolay değil mi? Starbucks'ta da daha az problem yaşıyorum mesela böyle şeyler oldu. Güneşin doğuşu demek Tulu. Babam koymuş. Yani ekstra hani gelebilecek diğer sorulara cevap vereyim. Öyle o şekilde. Grup şuruplarınız nasıl böyle oldu diye bir soru gelmiş. Şöyle söyleyeyim, buna benzer birkaç tane daha soru gelmişti. Vallahi Grup Şurup'un 3 üyesi de Cansu Akın, Cansu Denge, Ece Target. Bu üçünü de ben ayrı ayrı tanıştım. Sonra ben de anlamadım nasıl birden böyle olduğunu. Birden hepimiz böyle bir arkadaşız ve garip böyle sevgi selleri ve herkes birbirine kalpler fırlatıyor ve çok aşk yani. Hani öyle bir şeyler oluştu. Ben de anlamadım vallahi nasıl oldu. Üniversitedeyken evde mi kaldın, yurtta mı kaldın? O zamanki hayatın nasıldı? Bilmediğin bir şeyde tek başına yaşamak zor muydu? O günlerden bugünlere neler değişti? Üf, neler değişmedik yani. Hani yaklaşık ne zaman? 2010'dan beri İstanbul'da yaşıyorum. Bu da bana 8 yıl yapar. İlk İstanbul'a taşındığım yıl yurtta kaldım. Okula çok yakın bir yurtta kaldım. O bakımdan hem de etrafı tanımış oldum falan, işte ev bulmak, hani ev fiyatları, nerede otursam daha iyi olur, yani hiçbir şey bilmiyordum çünkü. Trafikle ilgili hayatımda ilk kez trafiği burada gördüm. Hayatımda kar görmüştüm mesela ama şehirde yağan karı ilk kez burada gördüm. Hani görmediğim birçok şey gördüm diyebilirim. Değişikliklerde de çok fazla yerde çalıştım, bir sürü iş tecrübem oldu. Okul arkadaşlarım, üniversite arkadaşlarım. Hayatım o kadar değişti ki ya 8 yıl öncesiyle aynı kişi değilim mesela. Hani iyi ki değilim, değişim güzel bir şey ama Çok fazla şey değişti. Yani spesifik olarak sorarsanız aslında daha net söyleyebilirim ama her şey değişti. Yani değişmeyen hiçbir şey olmadı. Ben bile çok değiştim. Tipim bile aynı değil mesela yani. Yani zor değildi. Eğer yapmak istiyorsanız, eğer bir şey başarmak istiyorsanız zaten o yolculuk sizin için hiç zor olmuyor. Konsept ya da konu ya da sonunda ulaşacağınız şey ne kadar zor olursa olsun. Ben buna inanıyorum. Genelde de böyle düşünüyorum. İsteyene zor değil. İsteyen hiçbir şey zor değil. Tulu Bey, araştırdım da öğrenemedim. Siz son Boyner reklamında oynayan bey misiniz acaba mısı? Değilim. Kesinlikle hiçbir reklamda oynamadım. Boyner reklamındaki ben değilim maalesef. Çok para verirlerse oynarım ama. En çok kırıldığın an diye bir soru gelmiş. En çok kırıldığım an hatırlamıyorum desem doğru olur. Çünkü ya böyle şeyleri hatırlamamayı tercih ediyorum ben. Mesela atıyorum bir şey, kötü bir olay yaşıyorum. Bir arkadaşımla, birisiyle, bir hani atıyorum takipçimle, şununla bununla, her an annemle falan falan. Hani bir çok kırıldığım bir an olduğunda birkaç gün onun üstüne çok fazla düşünüyorum. Ama sonrasında bunu unutuyorum ve bir daha hiç hatırlamamak üzere unutuyorum. O yüzden en kırıldığım anı hatırlamıyorum. Yani hatırlamamayı tercih ediyorum böyle şeyleri. YouTuber olmak istiyorum. İlk adımı nasıl atmalıyım? Bu konu hakkında fikir verir misin diye bir soru gelmiş. Bu bana çok sık gelen bir soru. YouTuber olmak için ilk adımı neyle atabilirsiniz? Bir YouTube hesabı alarak ve bir videonuzu çekerek atabilirsiniz. Yani aslında bu şu açıdan zor bir şey değil. Yani yapılmayacak bir şey değil. Bu bir televizyon oyunculuğu değil. Sadece hani bazı durumları da var ama hani performansa yakın olan. Mesela bir şeyleri, hayatınızı mesela ya da atıyorum günlük hayatta başınıza gelen şeyleri, sevdiklerinizi, sevmediklerinizi, böyle şeyleri paylaşmaya açık olmanız gerekiyor. Mesela en sevdiğiniz şarkıyı sormak yetmez. Bir playlist yapıp bunu paylaşıyor olmanız lazım. Yani hani küçük küçük paylaşımlar değil aslında. Genel olarak hayatınızı element element böyle böyle paylaştığınız bir mecra oluyor olması gerektiğini düşünüyorum yani genel olarak YouTube'da. Tabii konseptinize bağlı. Ayrıca dedim işte şimdi şunun gibi bir konseptiniz olsa iyi oluyor çünkü bu bir hani yol haritası sizin için. Çok dağılmıyorsunuz konudan. Tek bir konsepti olmak zorunda değil. Mesela benim tek bir konseptim yok. Benim konseptim mizah değil, moda değil. Atıyorum sadece challenge'lar değil, sadece seyahat değil, sadece yemek değil. Ama hepsi var. Mesela bugüne kadar bunların hepsini görmüşsünüzdür. Atıyorum mesela her gün Tulu'da her gün 65 gün boyunca vlog çektiğim bir dönemdi. Mesela bir de şöyle bir şey var. Şimdi atıyorum işte konseptinize oturttuğunuz içerikleriniz var, şunlarınız bunlarınız var falan. Bunun ilgi çekici ve insanları tutuyor olması gerekiyor. Benimki öyle mi değil mi bilemem. Gerçekten hani bu konuda best ya da en iyi ya da en iyi bilir kişi falan olduğumu düşünmüyorum ama şöyle bir şey söyleyebilirim size. Eğer yurt dışında olan bir içeriği, yurt dışında yapılmış bir şeyi direkt alıp, eğer o Türkiye'de yapılmadıysa direkt alıp burada yaparsanız patlıyor. Gerçekten çok güzel böyle bir kanal ve böyle konsept ve bir şeyler olabilirsiniz. Onun dışında genel olarak Türkiye'de gördüğüm bir şey, çok özgün bir içerik yaptığınız zaman Onun tutma ihtimali kumar gibi. Yani ya inanılmaz tutarsınız ya da kimse videonuzu izlemez. Böyle de bir şey olabilir. Yani kutunun dışında düşünmenizi öneririm. İlk adım olarak bunu yapmanızı öneririm ama onun dışında da birazcık da mesela nasıl diyeyim, hani sizi kimin izlediğini de biliyor olmanız lazım. Ya da atıyorum böyle sizi izleyen kişilerle birlikte şekillendireceğiniz bir yol. O bakımdan böyle bir ilk adım olabilir. Saçmalamadım umarım ama bunun için ayrıca bir videoda konuşabiliriz. Çok uzun bir mevzu çünkü. Gerçekten çok uzun bir mevzu. Sosyal medyada paylaştığın bu mükemmel fotoğrafları nasıl yetiştirebiliyorsun? Kaynağı ne, nerede, nerede diye böyle bir soru almışım. Şimdi fotoğraflarım inşallah mükemmeldir. Eğer hani mükemmel buluyorsanız ya da en azından bir kişi bile bulduysa çok mutlu olurum gerçekten. Benim için de önemli zaten, hani yaptığınız böyle bir şeyin, atıyorum hani kendiniz oluşturmaya çalıştığınız bir şeyin beğenilmesi kadar güzel bir şey yok. Hani ben de ayrıca söyleyeyim, belki yanlış bir şey ama başkalarının düşüncelerini umursayan birisiyim kendim hakkında. Nasıl yetiştirebiliyorum? Çekimler yapıyoruz. Bana yardımcı olan bir sürü fotoğraf çeken, fotoğraf sanatçısı, fotoğrafçı arkadaşım var. Bunlar hani bu konularda bana yardımcı oluyorlar. Onun dışında işte çekimleri birlikte yapıyoruz. Ben kıyafetlerimi kendim seçiyorum. Ondan sonrasında mekanları birlikte gezerek seçiyoruz. Sonra editte falan birlikte konuşuyoruz. Ben kendi editimi yapmayı çok seviyorum zaten. O da işin sevdiğim bir kısmı. O bakımdan genelde böyle oluyor yani bu şeyler. Umarım beğeniyorsunuzdur yani. Beğeniyorsanız sevinirim. Ece Target or Kylie Jenner, hadi bakalım diye birisi beni çok pis ateşlere atmış. Tabii ki Ece Target diyeceğim çünkü daha Kylie Jenner'la tanışmadık. Ece Target daha dün benimleydi. Ne oluyor? Sen Insta'da sevdiğin paylaşımların altına etiketleyince bakıyor musun veya rahatsız oluyor musun? Etiketlenmemeyi mi tercih ederdin? Yo, aksine mutlaka yani etiketleyin. Bir şey paylaşmak istiyorsanız. Benim en sevdiğim şey ve Instagram'ı en çok kullandığım şey bu zaten. Güzel bir şey görüp altına bir arkadaşımı taglemek. Ya da atıyorum mesela bulduğum güzel bir şeyi hemen arkadaşımla paylaşmak. Çünkü böyle şeyler paylaşınca daha bu sosyal, daha böyle hani güzel ve sizin güldüğünüz bir şey ya da sizin beğendiğiniz bir şey arkadaşınız aynı şekilde gülüp beğenebiliyor. O bakımdan ben hiç rahatsız olmuyorum tabii ki. Beni etiketlediğiniz her şeye de bakıyorum. Arada yarışmaları etiketliyorsunuz. Aşağıda 3 arkadaşını etiketle işte bir şey bir şey yorum yaz falanlara. Onların da hepsini görüyorum. Ben full takipteyim. Siz ne yapıyorsunuz? Hepsini takip ediyorum. Takipçisini stalk eden biriyim. Öyle de söyleyeyim. Abi nasıl ünlü oldun ve ne zaman başladın bu işe? Şimdi bir bakalım ne zaman ünlü oldum? Şöyle ünlü oldum. Arkadaşlar ben ünlü olmadım. Yani ünlü değilim ben. Ünlülük buysa eğer Lerzan Mutlu nedir diye sormak isteyebilirim yani bir noktasında. Hayata nasıl aydın, mutlu, pozitif bakabiliriz ve geçmişte yaşadığın bir durumu nasıl unutursun? İki kocaman konsept ve konu. Şöyle söyleyebilirim aslında. Hayata nasıl pozitif bakabilirsiniz ya da ben neden hayata bu kadar pozitif bakıyorum? Neden bakıyorum? Şöyle bir durum var. Böyle bakmayı seçiyorum. Aslında her günüm pozitif değil. Mesela bugün sabah Uyandığımda gerçekten rezil uyandım. Gerçekten bir parçası gibi uyandım yani. Çok net söyleyebilirim. Şu an bu andayım ve geçmişle ilgili hiçbir şey yapamam. Gelecekle ilgili de hiçbir şey yapamam. Şu an neyi seçebilirim? Mutlu olmayı seçebilirim. Pozitif bakmayı seçebilirim. Ve ya inanır mısınız, şöyle söyleyeyim. Herkes de dalga geçer mesela. Aa Pollyanna, aa işte her şey çok optimistiksin. Aa hiç gerçek değil bunlar falan filan gibisinden. Bakın ben herhangi bir duygu durumumu, kötü hissedeceğim bir şeyi tercih etmem. Niye tercih edeyim bir şeyi kötü hissetmeye? Ve insanız ve inanılmaz güçlüyüz aslında bu konuda. Yani o sırada ne hissedeceğini sen karar verebilirsin. Çok kötü bir şey olurken böyle bakıp çekirdek çitleyebilirsin. Ya da böyle ileride çok mutlu bir şey olurken sen geçip kendi haline üzülebilirsin. Bunun için çok fazla sebep var dünyada ve hani tutunabileceğiniz gerçekten pozitif ya da negatif çok fazla şey var ve siz seçiyorsunuz bunu. Ben pozitife tutunmayı seçiyorum. Aklıma pozitif bir şey getirmeye çalışıyorum. Pozitif anlarımı hatırlamaya çalışıyorum. Geçmişte yaşanan bir şeyi de nasıl unutursun? Arkadaşlar ben hiçbir şey unutmam. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ben geçmişte yaşadığım hiçbir şey unutmuyorum. Hiçbir zaman unutmadım. Bugüne kadar da hissettiğim hiçbir şeyi unutmadım. Zaten unutmak diye bir şey çok fazla söz konusu değil. Sadece onun üstünü dolduruyorsunuz, baskılıyorsunuz veya onu başka bir şekilde hatırlamayı tercih edebiliyorsunuz. Dediğim gibi ben unutmuyorum hiçbir şeyi. Onun yerine güzel şeyleri hatırlamayı tercih ediyorum. Yani kötü olan her şey de oldu. Olmadı değil ve unuttuğumu da zannetmiyorum yani. Takip ettiğin bir moda ikonu var mı yoksa kendi tarzını kendin mi belirliyorsun? Şöyle bir şey var. Takip ettiğim, ilham aldığım bir erkek giyim giyen, bu nasıl bir şey olduğu bilmiyorum ama kıyafet giyen birisi yok. Gerçekten hani özellikle takip ettiğim birisi yok. Ben daha çok trendleri takip etmeyi seviyorum. İşte yeni çıkan parçaları takip etmeyi seviyorum. Modayı hani ne giymiş ne giymemiş falan hani kombinlere bakmayı seviyorum ama günün sonunda hiçbir zaman geçip de onun aynısını hem yapmıyorum hem yapamıyorum. Çünkü herkes çok birbirinden farklı, yani gerçekten bir elin her parmağı birbiriyle aynı olmadığı gibi insanlar da farklı ve herkese aynı şey yakışmıyor. O bakımdan benim de gördüğüm, çok beğendiğim şeyler maalesef bana hiç yakışmıyor. Çünkü benim boyum mesela 1.84 ama kısa insanlara yakışan, öyle kötü bir şey söylemedim yanlış anlamayın ama hani atıyorum boyu 1.78, 1.75 olan böyle erkeklere yakışan kıyafetleri ben çok beğeniyorum aslında. Ama onlar da bana olmuyor. Düdük gibi oluyorum yani. Hani durum biraz öyle olduğu için birini takip edemiyorum. Eğer sizin varsa Tulu şunu kesin takip et, çok güzel ilham alacaksın falan dediğiniz birisi varsa geçerim, bakarım. Beğendiysem çatır çatır çakarım. Ama şimdilik hani öyle birisi yok. Kendi kıyafetlerimi de kendim seçiyorum. Ve çok yani rastgele seçiyorum. Hani çok alakası mesela aa bunda bu olur falan deyip çıkıyorum aslında. Durum biraz öyle. Hazırladığın anketlerin bir anda bu kadar popüler olması ve senin bu denli patlaman sence neden?
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Sadece şu olabilir. Birden benim de anlamadığım bir şekilde bir sürü hem influencer arkadaşım paylaştı, hem oyuncular paylaştı, hem ünlüler paylaştı. Bir yandan da mesela hani gerçekten çok takipçisi olan insanlar paylaştı ve birden herkese yayıldı yani. Ben bile mesela çok alakasız insanlarda falan böyle gördüm. Benim takipçilerimi falan böyle birlikte eğlenelim, bir şeyler yapalım, birbirimizi tanıyalım diye yapmıştım ama sonradan bu şekilde patladı. Sebebinin de birazcık bu olduğunu düşünüyorum. Çok mutluyum hani böyle olmasından çünkü resmen günde 200-300 kişiyle tanışıyorum. 200-300 kişinin fikrini görüyorum ve hepsine bakıyorum bu arada. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum ve büyük ihtimalle veriyorum da zaten. Sebebi bence bu birden yayılması olabilir ama çok mutluyum bu yüzden teşekkür ederim. Anketlerimi yapan herkese tek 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 teşekkür ederim. O kalplerin hepsine bu şeyimle yolluyorum. Hepsine bakıyorum yani. Çok net. Her gün o anketleri siz mi hazırlıyorsunuz diye bir soru gelmiş. Evet arkadaşlar, o anketlerin hepsini tek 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 ben hazırlıyorum. Photoshop'ta tasarlıyorum. Tüm içeriklerini, şunlarını bunlarını ben seçiyorum. Şuna şu mu olsun, işte şu soruya şu cevap, bu falan, hani öyle şeylerin hepsi benden çıkıyor, öyle söyleyebilirim. Bir yerden çevirmiyorum, bir yerden almıyorum. Sadece bu konsepti ben bulmadım. Yurt dışında olan bir konsepti ben Türkçesini yapmak istedim. Öyle söyleyebilirim, hani direkt tek elime de almayayım ama içerikleri ben yapıyorum yani. Bu kadar cool, naif, tarz sahibi ve iyi kalpli olup neden yalnızsın? Bu güzel huylardan dolayı galiba tanıdığım en güzel kalpli samimiyetin, enerjisini yansıtabilen YouTuber'sın. İyi ki keşfetmişim seni. Çok teşekkür ederim. Yani bana böyle bakıyorsanız siz de, yani bu soruyu soran kişi de bana böyle baktıysa inanın o kadar mutlu olurum ki anlatamam. Çok mutlu olurum eğer hani samimi olduğumu düşünüyorsanız, içten olduğumu düşünüyorsanız. Çünkü ben gerçekten en önem verdiğim şey bu. Kendim olmak, samimi olmak, başka bir şey olmamak. Hani bunlara çok önem verdiğim için benim için gerçekten çok hani mutlu edici bir şey bunu duymak. Neden yalnızım? Aslında yalnız değilim. Sadece sevgilim yok yani ve şu an mesela o boşluğu dolduracak daha başka şeylerim var. Mesela çok ciddi bir planım var. Daha önümüzdeki günlerde göreceksiniz. Onun dışında çok sevdiğim arkadaşlarım var. Çok ciddi sevdiğim, bir şeyler üretmeyi sevdiğim bir mecra var ki orada 100.000 kişiyle birlikteyim. Yani asla yalnız değilim aslında. Sadece bir gönül ilişkisi tadında kalbimde birisi yok ama yani şu anda bunu ister miyim zaten bilmiyorum. Yeterince dolu kalbim zaten. 100.000 kadar dolu yani. Şu an sevgiliyle hiç bölemeyeceğim o şeyimi. Karşı cinste en hazmedemediğin davranış nedir? Şöyle söyleyeyim, görgüsüzlük, yapaylık, böyle yapmacıklık. Ondan sonra karşı cins değil bu arada, herkes de yani. İşte gelip böyle senin üzerinde garip bir dominasyon, böyle bir baskı kurmaya çalışan insanlar ya da senin kibarlığından, iyiliğinden, sessizliğinden faydalanıp senin tepene çıkmaya çalışan insanlar. Özellikle bunu hiç sevmiyorum. Bunu gördüğüm anda gerçekten sesli bir şekilde suratlarına söylüyorum. Hani senin böyle böyle bir sorunun var, git doktora git falan tadında böyle bir çıkışlarım olabiliyor. Hiç sevmiyorum. Hem bana yapılmasını hem yanımda sevdiğim ya da hiç fark etmez. Herhangi birine yapılmasını sevmiyorum. Yapılmasına da izin vermem. Görürsem de gerçekten Sinirlenebilirim falan. <laughs> Neden bu kadar tatlı olmak zorundasın diye sormuş Aslı Özdel. Aslı Özdel, o tamamen senin tatlılığın. Artı bir de o Cookie'nin tatlılığı, artı bir de o Olga'nın tatlılığı. Ay aslında o küçük köpeği, ay çıldıracağım. Cookie alınmıyorsun değil mi? Tamam. Üniversite okudun mu? Okuduysan nerede? Okudum. İstanbul Üniversitesi'nde İngiliz Edebiyatı okudum. 1 milyon takipçiniz olunca siz de mi reklamlar yapıp DM'lere toplu cevap vereceksiniz? Bir de DJ olacak mısınız? <laughs> Kesinlikle olacağım. 1 milyon oldum. İlk gün DJ olacağım arkadaşlar. Buradan bunun sözünü verebilirim. DM'lere toplu cevap değil. Ben tek tek cevaplamayı severim. Tek tek konuşmayı seviyorum. Veriyorum. Reklam yapar mıyım? İnşallah yaparım. Paraya ihtiyacım var çünkü yapayım yani. Sevdiğim bir markaysa, kullanabiliyorsam, hayatıma entegre edebiliyorsam neden hani bir işbirliği yapmayayım, yapabilirim yani. Zaten dediğim gibi para ihtiyacım var. <laughs> Sevgilin veya eşin var mı? Yok. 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 Neden artık her gün Tulu yok? Bence kanala güzel bir ivme yakalatmıştı. Aynı zamanda gerçekten her gün eve geldiğimde ilk yaptığım şey dinlenirken o videoları izlemekti. Bir bağ oluşmuştu takipçilerine. Bir boşluk oldu kanalda, alışmıştık. Eğer bu formata geri dönmeyeceksen videolar daha sık gelebilir. Bence 100K olduğu için de kocaman tebrikler. Çok teşekkür ederim. Şimdi her gün Tulu bir şekilde tekrar geri gelecek. Yani o hiçbir zaman uzaylanmadı, hiçbir zaman dışarı kapı dışarı edilmedi. Her gün Tulu tekrardan gelecek. O konuda hani bunun sözünü ya da haberini buradan verebilirim. Sadece o konuda daha farklı bir şeyler yapmak istiyorum. Çünkü zaten ben 65-70 gün boyunca her günümü paylaştım. İstanbul'da tak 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 böyle her günümü paylaştım. Şu an vlog konsepti tekrardan böyle ülkemizde bir trend oldu. Ben de diyorum ki tamam, ben zaten her gün Tulu'ları yaptım, her hafta Tulu'ları yaptım. Böyle üst üste haftalarca böyle haftalık vloglarımı da paylaştım. Şu an daha farklı bir şey yapmayı düşünüyorum. Birazcık daha farklı olacak. Bunu kimseyle hem paylaşmadım hem de paylaşmak istemiyorum. Zaten yapınca görün istiyorum hepsini. Bakalım o zaman ne düşüneceksiniz. Ya o konuda böyle bir şeyler söyleyebilirim. O konuyu unutmadım. Ve genel olarak eski cevapladığım soruların cevaplamadım tekrardan bu videoda. Sorulmamış olanları cevaplamaya çalıştım. Onların hepsini burada bulabilirsiniz. Burada bulamadıklarınızı eski soru cevap videolarımdan görebilirsiniz. Genel olarak bu şekildeydi. Sizlere çok teşekkür ederim. Hem sorularınız için, hem beni 100.000'e ulaştırdığınız, bir araya geldiğiniz için, böyle benim ailem olduğunuz için, yani gerçekten şöyle bir Tulu ailesi, Tulu Erden ailesi olduğumuz için çok seviniyorum, çok mutluyum. Gerçekten nasıl anlatacağımı bilemiyorum, yerimde duramıyorum böyle bu sevinçle. Gerçekten hani ben bunu hak edecek ne yaptım diyorum ya. Gerçekten ne yaptım diyorum. Aa, mutluluk. Neyse tamam, sakin oluyorum. Şımarıklığı bir kenara bırakıyorum. Hepinize tek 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 100.000 kere çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. Bu hafta iyi geçiyor. İyi geçiyor. Falan omuz atma. Neyse, bay bay.